Malli se s'po duron mo, nuk po duron mo. Jo me ty, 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 s'kisha dash munda ty, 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 ty. Se gra i ke malli, nuk po jo me ty. Sekretet e mia me kon tjetër e ke nda. Ti ai
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ayıcık adamımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, şurasını dikkatlice açalım. Arkadaşlar aslında şu an açmayacaktım. Ama arkadaşlar canım çekti. Yemeyeceğim ama açmak istedim arkadaşlar. İçini size göstermek istedim. Aa arkadaşlar ayıcığımız böyle. Bu da böyle. Bunu böyle saklarız. Çünkü çok seviyorum saklamayı. Ups, düzgünce açacağım derken kırarak açtım. İşte benim olmazsa olmazım. Hayat. Aa, içinden oyuncak çıkmadı mı? Kamera var ya, göremiyorum. Umarım çıkmıştır. Şöyle ayıcığımızın parçaları. Evet arkadaşlar. Bu videomuz burada sona erdi. Bu kadarmış. Bomboşmuş içi.
Kënda. Jo me ty, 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 s'kisha dash munda ty, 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 ty. Sekretet e mia me kon tjetër e ke nda. Ti ai ke nda, ti ai ke nda. Nuk po duron mo. Jo me ty, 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 s'kisha dash munda ty. Malli se s'po duron mo, nuk po duron mo. Sekretet e mia me
Evet arkadaşlar, şimdilik açıyoruz. Tarak. Bu bana yapılır mı? O kadar boşuna mı açtım? Neyse arkadaşlar için iyi olacağını düşünüyorum. Videolarımız için. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer ayıcı da başka bir zaman açacağım.